Evet arkadaşlar, yeni bir montajla beraberiz. Bir çekme karavanın güneş enerji sisteminin kurulumu için malzemelerimizi hazırladık. Montajımıza başlayacağız. Malzemelerimiz 2 adet monokristal 305 wattlık güneş paneli, 2 tane 100 amperlik jel akülerimiz, bir tane 1000 wattlık tam sinüs invertörümüz. Bu invertör aynı zamanda 220 ile dış elektrikten 10 amper gücünde 2 tane aküyü şarj edebiliyor. 12 voltu da 220'ye çeviriyor. 2 tane özelliğimiz var. Bu yeni çıkan bir invertör. Bir tane 30 amper MPPT bir şarj regülatörümüz var. Devre kesici sigortalarımız var. Bu sigortalar doğru akım sigortası, DC sigorta 80 ampere uygun bir sigorta. Bu sigortalarla da devremizin korunmasını yapacağız. Tabi burada iç hatların doğru akım 12 volt sigortalarında göstereyim. Uygun kesitte ve renk kodlarında doğru akım kablolarımızı da hazırladık. Montajımıza başlayacağız. Çekme karavanımızın güneş enerji sisteminin kurulumunu yapacağız. Kurduğumuz sistem tam şarjda 48 saat tüm aydınlatmayı, buzdolabını ve ihtiyaçları karşılayacak bir sistem. Bu tabii güneş enerji solar sisteminin montajını gerçekleştirdik. Tavana iki tane 205 wattlık güneş panellerimizi montajladık. Montajlama şeklimiz, tavana sabitleme şeklimiz sağlı ve sollu iki tane alüminyum L köşebent profile montajladık. Önce alüminyum L köşebentleri taktıktan sonra güneş panellerini de üstüne montajladık. Göz hizasının görebileceği bir yere MPPT şarj regülatörümüzü taktık. Buradaki ekran değerlerini okumak için artı burada USB şarj edecek soketler de var. Burayı da kullanmak için MPPT'yi içeriye montajını yaptık. MPPT'nin beslemesini yapacak sigortalarımızda DC sigortalarla koruma altına aldık. Akü gruplarımızı oturma grubunun altındaki minderin altına topladık. Enerji dolabımız burada oldu. Bir tane 1000 wattlık tam sinüs invertör taktık. Bu invertörde rezistör özelliği de var. Dış elektrikten 10 amper ile akülerimizi şarj edebileceğiz. İki tane jel akü koyduk. Bu aküleri Hem dış elektrikten hem de güneş panelinden şarj edebileceğiz. Orada 12 volt doğru akım sigortalarımız, 1.02 yön değiştirici, kutup değiştirici pako şalterimiz, dış prizimiz ile aküleri bu oturma grubunun altında topladık. Şuraya da göz hizasında yine böyle bir dijital gösterge koyduk. Şu anda 14.2 volt ile akülerimiz tam şarjda hizmet vermeye devam edecek. Bu depolanan enerji ile bu çekme karavanımız 48 saat mevcut aydınlatmalarımızı, lambalarımızı çalıştıracak güçte oldu. Tam güneşte, tam şarjda 48 saatlik bir enerji ihtiyacımızı karşılayacak. Bir çekme karavanın daha enerji, güneş enerji montajını yapmış bulunmaktayız. Barış Bey'e hayırlı olsun. Güzel kamplar, güzel tatiller yapsın diliyorum. Takipte kalın, hoşça kalın. Bekir GÖZÜKÜÇÜK.